Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapacağız?
Yemek yarışı çekeceğiz.
Tadına bakarak ne yediğini tahmin edecek Hira.
Evet.
Görmedi ne hazırladığımı. Bunları gözleri kapalıyken ben yaptım.
Anne.
Hiracığım, gözlerine uğraşmayı keser misin?
Ama anne, şeyler gerekiyor.
Tamam, bir şey olmaz. Kapalı tut gözlerini, açma. Evet, başlayalım. Hadi bakalım. Şöyle ağzına vereceğim bir parça. Bakalım bilebilecek mi?
Soğan salatalık.
<laughs> Tabii salatalık Hira, çünkü bunu çok seviyor. Şimdi sıradaki. Bakalım beğenecek mi? Al bakalım. Isır bakalım.
İyi. Çilek.
<laughs> Hira.
Yemiyorum.
Ye hadi ye. Hadi ye. Evet, sıradaki. Bakalım ne geliyor. Al bakalım.
Limon.
<laughs>
Güzel.
Güzel. Hira limonu çok seviyor. Bakalım bunu bilecek mi? Önce kokla bakalım. Ne bu? Tahmin edebiliyor musun?
Tahmin edemiyorum.
Tadına bak o zaman. Neymiş?
Neydi bunun adı?
Aa, neydi bunun adı? Bir daha bak istersen. Aa, bulamadı Hira.
Çikolata ekmek.
<laughs> Hayır, pasta.
Ne?
Dur açma. Dur, en son bakacaksın. Son şeyimize de bakalım.
Ay yok.
Neymiş o? Neymiş o?
Taş.
<laughs> Çikolata. Ama aferin sana. Hemen hemen hepsini bildin. Bir tane bilemedin. Pastayı bilemedin Hira.
Anlatabilir miyim?
Açabilirsin. Bak. <laughs> Gördün mü?
Aa, neden?
Görüşmek üzere. El sallayalım Hiracığım.